Merhaba dostlar. Evet, bu hafta yayına başlıyoruz yine. Ancak doğrusu hani iç açıcı bir şey var mı derseniz maalesef söyleyemiyoruz. Yani Türkiye ileri demokrasiye örnek gösteriliyor. İleri demokrasi yaşatıldığı söyleniyor. Ama her gün yeni bir tatsız olaya uyanıyoruz. Yeni insan hakları ihlalleri, yeni ceberrut devlet örnekleri. Gerçekten bununla nereye, nasıl gideceğiz, ne kadar gideceğiz? Herkeste bir kaygı var. Hafta sonu birkaç önemli olay yaşadık. Ama bugün gerçekten çok içimizi sızlattığı için hemen söze oradan başlamak istiyorum. Yani bakın dostlar, hiç sevmiyor olabilirsiniz. İdeolojileriniz tamamen farklı olabilir. Ancak iki tane gencecik akademisyen biz haksız yere işimizden atıldık kanun hükmünde kararnameyle diyerek eylem yapmaya başladılar ve kendileri ölüme yattılar. Çünkü başvurabilecekleri bir yargı mekanizması bırakılmadı. Bu hak tanınmadı onlarda. İlk başta da Anayasa Mahkemesi bu yolu kapattı maalesef. Şimdi bu insanlar artık öyle bir rahatsızlık noktasındalar ki ancak günde iki kez Yüksel Caddesi'ne tekerlekli araçla gidiyorlar. Bakın her gün gidiyorlar. Ve ayrıca da dün bu insanlar gidip karakolda imza verdiler. Peki dün gece saat 1.30'da ne oluyor? Bu insanların evine polis kapıyı kırarak giriyor. Gerçekten dostlar ya, herkes bir düşünsün. Bu nasıl bir devlet uygulaması? Bu nasıl bir devlet anlayışı? Gerçekten nasıl bir devlet anlayışı? AK Parti ceberrut devlet anlayışını yıkmak ve halka hizmetkar olmak için iktidar olmadı mı? Ve geçmiş yılları bu ceberrut uygulamalar nedeniyle hep eleştirmedi mi? Halk onun için buna oy vermedi mi? Peki bugünkü uygulamalar ne? Bu nasıl açıklanabilir ya? Her gün Yüksel Caddesi'ne iki kez gidiyorlar. Ve karakola gidip imza veriyorlar. Ya bunlar için evlerine gidip gözaltına almaya gerek var mı? Gecenin 1.30'unda. Gecenin 1.30'unda dostlar. Dün karakola gidip imza atmışlar. Yani gerçekten hani ne diyeceğiz? Hep söylüyorum ya, vicdanlar gardıroba saklanıyor. Ne gardırobu ya gerçekten? Herhalde yerin 10 kat dibine falan gömülüyor.
Bir türlü oradan tekrar çıkarılamıyor. Yazık günah ya. Hiç sevmeyebilirsiniz bu insanları. Ey devlet! Bunlar senin yurttaşların, kabul etsen de etmesen de. Ya bir anlamaya çalış. Git bir dinlemeye çalış bu insanları. Ey bu ülkenin başbakanı, cumhurbaşkanı, bakanları. Bu insanlar niye ölüme yatmışlar? Anlasanız daha iyi olmaz mı? Azıcık küçücük bir empati gösterseniz daha iyi olmaz mı? Bugün de eşlerini, analarını, babalarını gözaltına alıyorlar. Şimdi böyle bir Türkiye. Ama inanın şaşkınlık içindeyiz. Ve toplum dengesini kaybediyor. Yani dostlar bakın, güler misiniz, ağlar mısınız Allah aşkına? Ya cidden insan şaşırıyor ya. İki araç sahibi diyeyim yani, araç demeyeyim, araç sahibi işte gişeye giriyorlar. Ya 2 saniye sabretmiyor biri diğerinden. Ya da mutlaka birinin önceliği vardır aslında. Saygı da göstermiyor. <laughs> Ya gişeye beraber giriyorlar. Gerçekten bu herhalde dünyada ilk kez yaşanan bir örnektir. Herhalde bu ilk örnektir ya. Hayır dostlar bakın gülüyoruz ama gerçekten bu toplumun yani nasıl bir sinir katsayısına sahip olduğunu gösteriyor. Yani nasıl bu hale geliyoruz? Niye böyle oluyor toplum? Her gün gerginlik, her gün tatsızlık. Ya şöyle güne güzel başlamak istiyoruz ya. Ne güzel bak. Dün Fenerbahçe'miz, bir Galatasaraylı olarak kutluyorum. Bir Avrupa Kupası kazandırdı. Şunu ağız tadıyla bir kutlayalım. Yok. Sabah bir uyanıyoruz. Ceberrut devlet uygulamaları. Yazık günah ya. Gerçekten yazık. Hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Ondan sonra işte hafta sonu çok önemli bir olay gerçekleşti. Artık hem Cumhurbaşkanı hem de AK Parti Genel Başkanı olan aynı isim. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Partili Cumhurbaşkanı. Yani bunun yanlışlığını biz söylemek zorundayız. Bu dünyada örneği olmayan bir uygulamadır dostlar. Hem parti başkanlığını koruyup hem de devlet başkanı, cumhurbaşkanı olan başka örnek yok. Yani demokratik ülkelerde. Yok böyle bir model. Trump aynı zamanda partinin başkanı mı? Hiç alakası yok.
Şimdi o nedenle AK Parti Kongresi önemli bir dönüşüm. Ama hani demokrasi, reformlar ve değişim deniyor ya. Vallahi dostlar ben inanmıyorum. Ben inanmıyorum çünkü 15 yıldır bize böyle çok balkondan konuşmalar yapıldı. Çok ileri demokrasi nutukları çekildi. Aynısı iştir kişinin lafa bakılmaz. İşte daha dün demokrasi mitingi deniyor. Bugün kapı kırılarak, yani ondan birkaç saat sonra gecenin bir yarısı kapı kırılarak iki tane ölüme yatmış insanın gözaltı işlemi yapılıyor. Yani şimdi bu durumda zaten dostlar gerçekten bakın Sayın Cumhurbaşkanı pazar günkü konuşmasında işte 80 milyonu kucaklamaktan söz ediyor. Böyle mi kucaklama olur? Bunlar yurttaşlarımız. Anlamayacak mıyız bunları? Ölüme yatmışlar. Hani bir AK Parti milletvekili dedi ya, dinen bu yanlıştır diye. Peki dinen insanları işsiz bırakmak ve de onlara hiçbir yargıya başvuracakları yargı mekanizması bırakmamak uygun mu, caiz mi? Gerçekten insan çok üzülüyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki kimse kendisini ötekileştirilmiş hissetmesin. Şimdi bir kere bu cümle aslında sorunlu. Hissetmesin. Hissettirmeyeceksiniz. Kim hissettirmeyecek? Ülkeyi yönetenler hissettirmeyecek. Ama ne isteniyor? Hissetmeyiniz. Nasıl hissetmeyelim? Nasıl hissetmeyelim? Bal gibi de öteki hissediyoruz. Hayır oyu vereceksek terörist muamelesi görüyoruz. Cehennemlik görülüyoruz. Bunu kim yapıyor? İktidar yapıyor. İktidar sözcüleri yapıyor. O zaman demek ki iktidar ötekileştirmeyecek. Kimseye öteki muamelesi yapmayacak. Ama ben size söyleyeyim mi? Böyle bir kaygı yok. Varsa yoksa 50+1 tamam. Gerisini boş ver. Ötekidir onlar. Bu anlayış yerleşiyor. Çünkü bakın Sayın Cumhurbaşkanı konuşmasını aynen aktaralım. Kimse özgürlük alanını tehdit altında görmesin. Gördürmeyin, hissettirmeyin. Buyurun. Her birey birinci sınıf vatandaştır. Vallahi ciddi kuşku var. Gerçekten kuşku var. Kimseden, bakın burası çok önemli. Kimseden illa bizi sevmesini istemeyiz. Ama herkesten bizi dinlemesini anlamaya çalışmasını, mümkünse katkı vermesini beklemek hakkımız.
Hayır. Bizim hakkımız, bizim dinlenmemiz, bizim anlaşılmamız, iktidarda ülkeyi yönetenlerden beklentimiz bu anlamda bizim hakkımız. Hayır, siz dinleyeceksiniz. Edebali de bunu söylüyor. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı, Başbakan neredeyse 24 saat mecburen dinlemek zorundasın. Dinliyorsun. Ama peki o öteki görülenleri dinleyen var mı? Hayır. Siz dinleyiniz deniyor. Ve diyor katkı verin deniyor. İnanın dostlar, bu değerlendirme yani olumlu bir değerlendirme değil. Ülkeyi yönetenler açısından bence bu devlet anlayışının yanlışlığının görülmesi gereken önemli bir cümledir. Devleti yönetenler vatandaşı dinleyecek ve anlayacak, anlamaya çalışacak, kucaklayacak. Hiçbirisini ayırt etmeyecek. Şimdi Cumhurbaşkanı yine söylüyor. Hizmet yapıyoruz, kimi ayırt ediyor mu? Yapamazsınız. Herkesin vergisi. Yani daha önce de Fatih Sultan, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden şunlar geçsin geçmesin diyor muyuz dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Ya bu cümle kurulamaz bile dostlar. Yani demokratik bir ülkede bu çağda böyle bir cümle kurulamaz. Çünkü herkesin vergisiyle yapılıyor. Direkt %50'nin ya da AK Parti'ye oy verenlerin vergisiyle yapılmıyor ki bu. Herkesin katkısıyla yapılıyor. Ve de devlet, ülkeyi yönetenler parti adına oraya gelseler de ben sadece partime hizmet vereceğim demez ki. Diyemez. Bu cümle kurulamaz bile. Şimdi bu diğer cümlelerde bu anlamda sorun. İşte partili Cumhurbaşkanı. Vallahi evet diyen dostları bir kez daha muhasebeye çağırmak zorundayız. Bence hepimiz de bunu söylemeliyiz. Ve bunu haykırmalıyız. Hakkımız var buna. Bakın, partili Cumhurbaşkanı. Partili yargı da oluştu. Parti üyeleri HSK üyesi seçildiler. Partili medya patronu da geldi. Bürokrasi zaten partili. Dostlar, bakın bu devlet anlayışı, bu devlet yönetim tarzı iyi bir tarz değil. Yani bu kurulan herhalde bütün Türk devletlerinde de böylesine bir tablo görülmemiştir yani. Öyle olunca da dostlar, devlet yani sadece bir partinin iktidara kalmasına hizmet eder noktada iş yapıyor. Şimdi bakın, yani hafta sonu bir şey daha oldu. Bir gazeteci olarak inanın çok üzüldüm. Ve söylenecek laf yok. Cumhuriyet'in FETÖ'cü olduğunu bize kabul ettiremediler.
Şimdi bir de Sözcü FETÖ'cü diye bize kabul ettirecekler. Ya insaf ya. Bugün gerçekten Sözcü gayet güzel başlıklarla çıkmış. Ta 2007'den beri FETÖ ile ilgili attıkları başlıkları birinci sayfa. Biliyorsunuz yani Sözcü bir haberi en büyük kullanıyor. En büyük kullanan gazete. Ve bunu gazetesinde yayınlamış. Evet. Peki aynı başlıkları hangi AK Parti'ye yakın gazete attı? Bugün bu Sözcü FETÖ'cü olacak. FETÖ'cü gösterilecek olacak değil de. İktidarda alayla ve alayla işte cemaate, Fethullah Gülen'e metiyeler dizmiş. Medyada hiç FETÖ'cü olmayacak. Ya gerçekten dostlar bu FETÖ'cü arayışı falan değil. Bu muhalif görülen her yapının, her kurumun, her organın susturulmasının başka bir adımıdır. Kimse inanmaz Sözcü'de FETÖ'cü aramaya. Yani bir de şu var dostlar. Yani farz edin ki bir kişi iki kişi var. Ama bu Sözcü'nün genel gidişatını etkilemez. Sözcü'nün politikası belli. Şimdi CHP'de arıyorlar ya. Ya CHP'de 10 tane FETÖ'cü bulsanız ne olur? Hadi sızdılar. CHP'nin genel politikası üzerinde hiçbir etki yaratmaz. Ama iktidar partisiyle ne kadar iç içe geçtiklerini geçen 11 yılda çok iyi gördük. Devlet kurumlarının FETÖ tarafından nasıl egemenlik altına alındığını gördük. İşte ordunun durumu. Bakın hepsi bugün çıktılar. Umuyorum ki, diliyorum ki bu iğrenç darbe girişimini yapanlar ve de perde arkasında olanlar bugün başlayan bu yargılamalarla iyice ortaya çıkar. Ama çok bir umudum var mı? Hayır. Hayır, umudum yok. Niye? Çünkü bu sürecin de sağlıklı bir hukuki yolla devam ettirildiğine inanmıyorum. Görüyoruz. Sağlıklı değil. Bazı tanıklar hiç dinlenmiyor. Çok kritik görev almış olan insanlar, örneğin Genelkurmay Başkanı, örneğin MİT Müsteşarı ne meclise gelip ifade verdi ne de bir başka yerde. Ve bir sürü soru işaretleri oluşuyor. Oysa bu iğrenç darbe girişimini yapan herkesin açığa çıkması lazım ve bu olayın bütün ayrıntılarıyla halk tarafından bilinmesi, öğrenilmesi lazım. Yok onu yapma. Sözcü, Cumhuriyet, FETÖ'cü olsun. Dostlar, gerçekten yani ironi falan da değil yani gülelim denecek bir durum yok gerçekten. FETÖ bahanesiyle bir sürü muhalif görülen kurumlar, organlar devletin baskısına maruz kalıyor. Böyle ileri demokrasi olmaz. Yani böyle dünyaya demokrasi örneği de veremezsiniz. Hiç dünyada bunların örnekleri yok.
Vallahi yani darbecileri en ağır şekilde cezalandırmalı. Ve bu darbeyi de bir daha bu ülkede böyle bir şeyler yaşanmayacak şekilde, emsal oluşturacak şekilde tarihin karanlık sayfalarına gömmek lazım. Bunun için öncelikle yargının çok sağlıklı çalışması lazım. Ve hiçbir gizemin kalmaması lazım bu yargılamalarda. Darbeyle ilgili. Yani gerçekten dostlar, ileri demokrasi, hiç ileri ve demokrasi böylesine uygulamalar karşısında hiçbir şekilde yan yana gelemez. Vallahi inadına AKP diyebilirsiniz ama dostlar, istediğiniz kadar gözünüzü kapatın. İstediğiniz kadar kulaklarınızı tıkayınız. Bu ülkede bu örnekler her gün yaşanıyor. Her gün yaşanıyor. Ve vicdanen sorgulamak zorundasınız. İşte iki tane ölüme yatmış insan ya, benimle aynı görüşte olmasalar, en zıt görüşte olsalar dahi insanlar ya. Ey bu ülkenin muhafazakarları. Ne diyorsunuz bunlara? Evleri basılıyor. Ey bu ülkenin milliyetçileri. Ne diyorsunuz bu uygulamalara? Yani yazık. Gerçekten yazık. Anlayalım birazcık ya. Ya biraz anlayalım. Şimdi kanun hükmünde kararnamelerin anayasaya aykırılığının yolunu kestik. Herhangi bir yargıya başvuru hakkı da yok. Bakın hani örnek veriyoruz ya. Fransa'daki OHAL'den. Ya Fransa'da söyledik size OHAL muhal yok. Ne var? Yani OHAL var da şu şekilde bakın. Burayla kıyasladığınızda o zaman buna sıkı yönetim dememiz lazım. Yani Fransa ile kıyaslarsak Fransa'daki OHAL'se bu sıkı yönetim. Niye? Çünkü Fransa'da bir, seyahat özgürlüğü engelleniyor. İki, gece saat 12 ile sabah 5 arasında polise operasyon yetkisi var. Bunun dışında bir şey yok. Ve bütün bu uygulamalar konusunda yargıya gidebilirsiniz. Polis herhangi bir operasyon yaptığında anında meclise bilgi vermek zorunda. Peki Türkiye'de ne oluyor? Ya yüz binlerce insan işsiz bırakıldı. On binlerce insan cezaevinde. Ve binlerce insan yurt dışına beyin göçüyle karşı karşıya. Yani bu mu? Böyle bir OHAL olabilir mi? Bir kere yargı denetimi sıfır. Sağ olsun Anayasa Mahkemesi kapattı. Onu da bırakıyorum dostlar. Bakın idarenin yani yürütmenin yani hükümetlerin icraatlarıyla ilgili nereye başvuruluyor? Danıştay'a. Danıştay Başkanı çıktı. Daha başından yolu kesti. Dedi ki kanun hükmünde kararnamelerde insan haklarına aykırı hiçbir şey yoktur dedi. Ya insanlar ekmeklerinden, işlerinden oluyorlar ve diyorlar ki biz FETÖ'cü değiliz, biz PKK'lı da değiliz. Bunu kanıtlamak istiyoruz. Ama başvurabileceğimiz hiçbir yer yok deniyor. Ya limon satmalarına bile müsaade edilmiyor bunları.
Şimdi AK Parti, işte Sayın Cumhurbaşkanı yeni hedefler gösteriyor. İleri demokrasi. Ama ondan sonra diyor ki OHAL kalkmayacak. OHAL kalkmadan nasıl demokrasi olur? Herhalde 2019 Cumhurbaşkanlığı seçimlerine de OHAL altında gidilecek ve aynen referandumda yaşadığımız tabloyu tekrar mı yaşayacağız? Yani özgür olmayan bir seçim ortamı. O zaman gerçekten dostlar tek aday çıksın 2019'da. İkinci bir adaya izin verilmesin. Hiç kimse terörist muamelesi görmesin. En azından şöyle olur. Sadece o tek adaya oy verenler giderler sandıkta oylarını seçerler. Öbürleri zaten hiç konuşmaz. Gerçekten olağanüstü hali olağan hale çeviriyoruz ve de Fransa'yı örnek gösteriyoruz. Dediğim gibi Fransa ile hiçbir alakası yok. Şimdi dostlar hafta sonu benim daha önce de vurgu yaptığım dünyadaki ve Müslüman dünya açısından önemli gelişmenin İran'daki seçimler olduğunu anlatmıştım burada anımsarsanız. İran'da seçimler oldu ve bu kez gerçekten Reisi diye muhafazakarlar güçlü bir isim çıkardılar. Oradaki 200 milyar dolardan fazla değeri olan en büyük devlet şirketinin başındaki birisi. Yani o kadar güçlü birisini çıkardılar. Buna rağmen neredeyse %60 ruhani oy aldı. Üstelik işsizlik sorunu baş gösterdiği halde İran'da reformcu olarak bilindiği için ruhani seçimleri kazandı. %60. Müthiş bir başarı. Yani kritik bir şey olabilir mi diye bakılıyordu ve ruhani bu başarıyı sağladı. Bakın bu ne derseniz deyin, kim nasıl okursa okusun, bir artık dinle devletin birbirine karıştırılmasının yanlış olduğunu gösteren çok somut bir örnektir. İran reformlar istiyor halk. Ben öyle sanıyorum ki önümüzdeki 5-10 yıl içinde göreceksiniz İran siyasal İslam'dan bayağı uzaklaşacaktır ve dinle devlet işleri ayrı olacaktır. Yani ayrışması konusunda önemli adımlar atılacaktır. Bu çerçevede İran örneğin Batı'ya da daha çok yaklaşacak. Bu bizim için büyük avantaj aslında. Ve biz İran'ı demokrasi konusunda teşvik etmeliyiz. Eğer Türkiye ve İran iyi birer demokrasi ülkesi olarak ileriye gider yaşarlarsa inanın Müslüman dünyaya da en iyi örneği birlikte oluştururlar ve en çok da iki ülke bundan yararlanır. Yani hem ticari açıdan hem sosyal açıdan hem toplumun daha güçlü olması açısından, daha ileriye gitmesi açısından. Yoksa söyleyelim dostlar, gerilemeye mahkumuz. Şimdi bakın İran son yıllarda ciddi bir reform rüzgarı esiyor ve zaten İran'da biliyorsunuz çok ciddi bir eğitimli kitle vardır. Bizi geçtiler eğitimde.
Gerçekten geçtiler biliyorsunuz. Yani örneğin birkaç rakam size vermek isterim. 2014 rakamları bunlar. Nanoteknolojide İran dünyada 7. sırada, Türkiye kaçıncı sırada biliyor musunuz? 20. Peki bilimsel makale sayısı İran 5525 bir yılda, Türkiye 1593. Peki bu makalelere dünya çapında atıf hangi düzeyde? İran makalelerinde 5043 atıf, Türkiye'de ise 1900'ler civarında. Şimdi bakın bizim hala ileride olduğumuz tek alan tıp. Ama ben size söyleyeyim mi? Tıp eğitimi geriliyor. 5-10 yıl içerisinde İran o konuda da bizi geçebilir. Maalesef tıp fakültelerindeki uygulamalar da çok yanlış. Daha önce de burada söyledik dostlar. Mesela ilk 10 binde, ilk 10 binden hatta 1000 ilk binde Türkiye'de tıp fakültesine giren öğrenciler var. Sonra bir de mesela 100 binde bir başka tıp fakültesine giren öğrenciler var. Şimdi biz bu iki öğrenciyi bir arada eğitime tabi tutuyoruz. Dostlar, iki öğrencilerin algı kapasitesi aynı değil. Bu ilk bindeki çocuklar doktorların doktoru olacak nitelikte. Ve onlar başka bir dünyaya geçecek nitelikte. Tamam, diğerlerinin eğitim kalitesinde mutlaka yukarı çekmeliyiz. Ama ikisine birlikte eğitim aldığında öbürleri zorlanıyor. Bunlara da çok basit geliyor. Bunlar geriliyor. Onlar da zorlanarak ilerleyemiyorlar. Çünkü aşırı yüklenme var. Bakın bu eğitim sistemi tıptaki de gerilemeyi göreceksiniz. Ve tamamen politik atamalar yapılıyor bu okullarda. Politik değerlendirmeler yapılıyor. Tıpta da sanıyorum ki ciddi bir gerileme olacak. Şimdi İran yıllardır ambargo ile boğuşuyor. Ama ona rağmen işte eğitimde şurada burada bu noktaya geliyor. Peki dünyanın en zengin ülkesi olan Suudi Arabistan ne yapıyor? Gördünüz değil mi? 110 milyar doları yakın zamanda 400 milyar dolarlık silah alımı yapıyor. Ya Allah aşkına Suudi Arabistan'a tehdit nereden var? İran falan demeyin ya. Gerçekten İran falan demeyin. Çok ciddi bir tehdit yok. Niye bu paralar? Çok tesadüf. Bugün bir dostum söyledi. 2014 yılında Trump daha başkan falan değilken Suudi Kralı'nda tweet atıyor. Diyor ki eğer diyor Amerika'dan silah almazsan diyor senin o uçakların hiçbirisi havada duramaz diyor. Başkan olduktan sonra da 400 milyar doları kapıyor. Hangi Trump? Pek çok Müslüman ülkenin vatandaşına ülkeye giriş yasağı koyan Trump. Ve buna da 400 milyar dolar Suudi Arabistan. 400 milyar dolar. Ne para dostlar?
Yani Müslüman dünya açlıkla boğuşurken Suudi Arabistan çok ciddi bir tehdit olmadığı halde 400 milyar doları savaş gideri olarak işte askeri harcamalar, silah alımı için kullanıyor. Parayı nereye verecek? Amerika'ya. Hayırlı uğurlu olsun. Peki bizde iktidara destek veren, aydın geçinen, hani siyasal İslam'ın önderi gibi kendisini görenlerden tek kelime var mı? Yani anti-Amerikancılar ya. Nerede? Hiç öyle bir şey yok dostlar. Şimdi bakın, İran o yolda ilerliyor. Suudi Arabistan bu yolda. Suudi Arabistan'da bu kadar para pul var. Siz gördünüz mü eğitim alanında, herhangi bir alanda, nanoteknolojide, şurada burada böyle Suudilerin güzel çıkışlar yaptığı, çok saygın üniversitelere sahip olduğu falan hiç böyle bir şey var mı? Niye peki? Ama 400 milyar dolara Amerika'ya silah alımı için vermek gayet mübah. Ondan sonra da bir de kendi rejimlerini ihraç etme çabaları. Yani yazık günah. Gerçekten yazık. Onun için hep şunu söyleyip duruyoruz. Ya tamam, hani emperyal güçler Müslüman dünyayı yönlendiriyorlar. İşte şöyle etki altına alıyorlar. Böyle yapıyorlar falan filan da. Ben de hep söylüyorum. Bu Müslüman dünya 1.7 milyar. Ne yapıyoruz biz? Biz ne yapıyoruz? İşte gidiyoruz o emperyal güçlere 400 milyar dolar 10 yılda. Bir yılda da 110 milyar dolar yanılmıyorsam. Ne güzel değil mi? Gerçekten hani boşuna demiyoruz ya. Gerçekten insanın içi gidiyor. İnsanın içi gidiyor. Ondan sonra dönüyorsunuz, geliyorsunuz. Kendi ülkenizde hala üretimi arttırmak yerine üretim anlamında topluma moral vermek yerine her gün böl, parçala, değerler erozyonunu yarat, ortak değer bırakma. Ya dostlar hep söyleyip duruyoruz. Bakın, modernizm artık kılık kıyafet değil. Modernizm devletin vatandaşın hizmetinde olmasıdır. Özgürlük alanlarının genişletilmesidir. Medyanın özgür olmasıdır. Demokrasinin yaşamasıdır. Hukuk devletinin varlığıdır. Bunlar olduğunda modern devlet gerçekleşiyor. Hele hele eğitim. Hep söyleyip duruyoruz. Çok geriliyoruz. Lise eğitimi çok felaket. Her açıdan. Yani spordan bilime kadar. Ama yine söyleyeyim. İktidar bütün ağırlığını İmam Hatip liselerine veriyor. Dünyanın hiçbir ülkesinde bu kadar İmam Hatip lisesi yok. Yani Hristiyan ülkeler açısından da işte ilahiyat okulları diyelim. Liseler anlamında yok.
Vallahi bizim öyle bir mesleğimiz yok. Siz herhalde yanlış kişiyi dinliyorsunuz arkadaşım. Bizim o yerlerde hiç tarağımız bezimiz de yoktur. Herhalde siz o tip yerleri de iyi biliyorsunuz galiba. Dostlar yazılanı hiç söylememe gerek yok da herhalde anlıyordur. Birisi kendisini bir yere götürmemizi istiyormuş da. Ya işte hep söylüyorum ya dostlar. Yani iktidar gücünü arkana alarak önüne gelen herkese her türlü hakareti ve saldırıyı yap. Ondan sonra bunun bilmiyorum hangi siyasi görüşe, hangi inanca bağdaştırabiliyorlar. Hiç anlayabilmiş değilim gerçekten. Evet dostlar, isterseniz bugün de bunlarla yetinelim. Yarın yine sizi burada bekleriz. Ama size şunu tekrar söylemek istiyorum ki bu yayınları daha etkin nasıl yapabiliriz? Sizin önerilerinize ihtiyacım var. Onun için hem buradan yazabilirsiniz ama zaman zaman kaçırıyorum da sukruküçüksahin@sukruküçüksahin.com.tr adresine mail olarak da atarsanız tavsiyeleriniz, önerilerinize çok açığım. Eleştirilerinize de açığım bu çerçevede. Yani bu yayınları birkaç basamak daha ileri nasıl götürebiliriz? Konular bazında da aslında önerileriniz olabilir. Acaba çok sıkıyor muyuz, sıkmıyor muyuz, ne yapıyoruz? Bu anlamda da bana bir şeyler söylerseniz çok sevinirim. Ama tabii öncelikle sizlerin burada olmanız çok önemli. Yayınlarımızı paylaşırsanız Twitter üzerinden, Facebook üzerinden, işte Scope diyoruz, işte Periskop biliyorsunuz, o bir mahkeme nedeniyle böyle bir şey olmuştu. Oralar üzerinden eğer bizi aracılık ederseniz çok memnunuz. YouTube'a da yüklüyoruz. Patreon'da evet bir hesap açtım. Küçük katkılarınız olsa memnunuz. Ama öncelikle burada olmanız bizim için önemli. Yarın yine bekliyorum dostlar. Hoşça kalın, iyi akşamlar.